Hop. Aynen, tutun oğlum. Tutun. Tutun oğlum. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey olmadı.
Ha iyi.
Çok güzel.
Oo.
Çok iyi durdum.
<laughs> Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik.
Cehennem denen milletin sağlığını deldik geçtik.
Alp Sanat'a hoş geldiniz gençler. Yeniden sizlerle beraberiz. Muhammed Alp'le beraber. Bugün Parkour Pro, Storror Parkour <laughs> Storror Parkour Pro oynayacağız gençler.
Tamam.
Acayip bir oyun. Bir ekstrem spor var biliyorsunuz, böyle yüksek yerlerden atlamalı, taklalı falan filan, böyle çılgınların yaptığı bir spor. Buna da bir tabii spor gözüyle bakabiliriz. Yani bakabilir miyiz? Bakılabilir tabii. Göreceli. Ben bakıyor muyum? Ya Muhammed Alp yapsın istemem bu sporu öncelikle. Çünkü çok tehlikeli bir spor.
Ölürüm.
Ama oyununu oynasın isterim. Oyununu izledim. Çok zevkli görünüyordu gençler. O yüzden bakalım dedik biz de. Oyuna sahip olduk ve şimdi Muhammed Alp başladı zaten gençler. Oğlum bu ne? Çok böyle heyecan verici görünüyor arkadaşlar. Görüntüler harika. Bakalım şöyle, inşallah size de bu harika şekliyle gider görüntüler. Abone değilseniz abone olup öyle izlemeye başlarsanız sevinirim gençler. Bir sürü yorum yazdınız. Yaklaşık böyle bir haftadır falan bir yoğunluğum vardı. İnşallah bu akşam bütün yorumlara cevap vereceğim bekleyen.
Babam.
Şöyle kaç taneydi? 1000'e yakın falan bekleyen cevapsız vardı. 400, 200, 168 falan böyle totalde 700 falan da çok fazla gençler.
700. 700 falan vardı yani.
Bir de bazı kardeşlerim sitem ediyor niye cevap vermiyorsun diye. Ya oturup cevap versem bile saatler sürecek gerçekten. Bir şeyler yapacağız bakalım, bir çözüm bulacağız. Hepinizi çok seviyorum.
Babam.
Yorum yazmaya devam edin. Beğeniyi de yapıştırın gençler. Evet, sendeyiz oğlum.
Babam. Bunu accept yapıyorum.
<clears throat>
Bu bir görev gibi aslında.
Haydi başla bakalım. Şimdi zıplamaya gençler. Burada duvarlardan zıplayacağız.
Böyle tehlikeli oldu.
Çok tehlikeli <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Şimdi duvar açıldı. Buradan hop karşıya.
Şimdi yaptım.
Hop aynen. Oradan da oraya, oradan da oraya, oradan da oraya, oradan da oraya.
Hayır, orada bitiyor zaten.
Orada bitiyor mu? Diğer tarafa da atlardı ama.
Yaptım ben. Yok, atladım da az önce.
Tamam. Başka şimdi sırada ne var?
Ben şunu yapayım o zaman. Biraz öleceğiz ama bir şey olmaz.
Bizim heyecanlı bir şeyimiz vardı şu kaymalı mesela. Oraya da deneyebilirsin. Bir ara dene. Ne yaptın oğlum? Bu şekilde bir atlama yolu yok yani.
Var var. Şu atlama bak.
Biraz bize hareketler göster. Şimdi bak binanın üstüne göster.
Şunu göstereyim ilk.
Şöyle bakalım. Bir hareketleri görelim.
Bekle. İlk şunu göreyim.
Atlayışları görelim. Evet.
Göstereyim.
Bir atlayacağı yer olsun ama mesela bu ha şey.
Bu var. Bir de şu var.
Güzel. Taklaları hoş. Ama bunları yüksekten atlarken yapmak meziyet.
Bir de şu var. Bak, combo yapacağım. İyi izle.
Yap. Hop. Evet.
Bekle, combo.
Olmadı.
Combo, combo, combo.
Hop. Aynen. Peş peşe yapmak combo diyorsun yani. Heh, bu güzelmiş. Bir de geri atlayacaksın taklayı öyle yapıp.
Bekle şu.
Bak az önce yaptın ya onu, hop hop güzel.
Heh.
Şimdi bunları duvarlardan atlarken yapar mısın genç adam?
Heh baba.
Duvarlardan atlarken.
Tamam, yapayım.
Hemen şimdi bize artık atlayış göster. Biz artık yemeyiz bu küçük numaraları. Atlayış <laughs> istiyoruz. Bu ne ya?
Atlayış. Tamam, atlayış göstereyim mi?
Göster atlayış. Oo, bu ne oğlum? Böyle bir şey. Aa, aa. <laughs> <laughs> Olmaz bu ama. Şeyden atla böyle kademeli atlayış yap. Şimdi bizi götür bir yere. Güzel bir yer burası. Şimdi başlıyoruz. Bir dakikada ha iki yok. Bir şey yok. Dakikada makka. Uf çok iyi.
Evet, dakikada dediğin gibi.
Bir dakikada değil. Şimdi şöyle oo ama düşmemen lazım. Buraya geçiyorsun değil mi? Bunlar şey gibi. Ne diyorlar oraya?
Görev.
Ha görev gibi. Bak şurada bir şey var. Oraya dokunacağım falan değil mi? Mesela. Aynen. Oraya nasıl atlayacaksın? Olmadı. Olmadı. Dur. Heh. Ay.
Yerine
Hadi bakalım tekrar yukarıya.
atlamaz burası çok. Oha.
Atladı. Çık yukarıya işte. Çık itele.
Atladı.
Heh. Hop yukarıdasın. Tamam. Şimdi buradan atlayacaksın nereye? Karşıya. Karşıya be oğlum.
Yere.
Karşıya mahalleye uy vardı sevdalıklarımız. Aynen. He. Buradan da takla aşağıya. Şu taraf.
Ay böyle değil kardeşim.
Öyle değil abi. Öyle değil.
Atlamam lazım.
Atlaman lazım. Ama tam aşağıya atlama. Hop. Oldu. Uf be. İyiymiş be. Nasıl bir atlayıştı o be. Oğlum burada <laughs> düşülmez ya. Kalktı tamam. Sıkıntı yok. Aynen buradan çıkar bak. Heh. Çık buradan. Bir daha ittir kendini. Eğitimi iyi yapmadın herhalde ki böyle bunlarda. Ha şuraya atlaman lazım. Uf. Öyle değil oğlum ya. Normal atlasaydın olurdu. Neyse kalktı.
Yok ola zarar.
O fena bir şeydi.
Öyle yapamam. Öyle olmaz.
O normal atlaman lazım. Heh, çık yukarıya da. Tamam. Şimdi burada bir yerden indireceksin herhalde. Geç bakalım buradan da. Aynen. Şu karşıya geçeceksin. Hop. Oy iyi. Oraya şöyle zıpla. Bir yerden zıpla. Oo güzel. Güzel. Şöyle iyi açılardan izlet bize. Karşıya işte bu ama hop. Bak bu güzel atlayıştı.
Böyle atlıyor bazen. Öyle yapıyor.
Böyle atlama. Normal atla. Bak buradan takla. Uf iyi. Güzel.
İyi indim.
Fena. İyi indin. Güzeldi. Fena değildi diyelim.
Bir şey olmaz.
Bu ne ya? Lahmacun gibi seviyorsun ya.
<laughs> Lahmacun, lahmacun.
Lahmacun. Çık yukarı. Tamam.
Çık.
Çık. Durma ya. Heh.
Yoruluyor ya.
Karşıya karşıya. Öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Hayır öyle atlama. Öyle atlama. Ya niye öyle atlıyor ki?
Sen atlıyorsun oğlum.
Hayır ben yapmıyorum onu, o hareketi.
Abi hep böyle yapıyorsun. Ben yapmıyorum diyorsun. O kol senin elinde ya.
Benim elimde de insanın özelliklerine yapmışlar. Şu Hans oyununda da ben dokunmayınca ilerliyordu ya, aynı şey.
Gidiyor mu? Hep kandırıyorsun bence beni.
Kandırmıyorum.
Bu ne yani? Bunu şimdi sen yapmadın mı? Sen yaptın yani.
Onu ben yaptım.
Bir daha biraz görüntüde çamurlaşma var sanki, böyle bir garip oluyor bak şöyle. Çık bakalım yukarı.
Yok yok.
Evet gençler, böyle garip bir oyun Muhammed Alp'le. Bir, aslında garip değil yani, güzel bir oyun. Ekstrem spor, ekstrem sporu şey yapan bir oyun ama böyle atlayamazsın oraya yani oğlum.
Komiklik yapıyorum.
Komik <laughs> yapıyorsun da yani. Normal atlasan güzel hareketler çıkacak ortaya. Böyle güzel klip çıkacak yani ortaya.
Şuraya götüreyim.
Kendimiz gidebiliyor muyuz böyle? Atla. Hop işte bu. Tamam. Aşağı in bak, o balkondan balkona atla mesela. Bekle oğlum, çok aşağı indin, öyle değil. Balkondan atla da böyle hareket çıksın be, biraz güzel hareketler görelim. Hop güzel ama <laughs> ya bir şey olmaz ne abi?
Bir şey olmaz. Tamam olur.
Olur yani, bu spor böyle yapılmıyor.
Böyle ha.
Böyle yapılıyor.
Aynen şey yapacaksın. Yerlere yatma.
<laughs> Geldi.
Bu ne? <laughs> Yerlere yatmak neymiş yani?
Uyuyası geldi adamın.
Şimdi bir dakika bekle. Heh, buradan in aşağıya. Şimdi bir dakika. Buradan var mı? Ha, balkona atlayabilir misin aşağıya? Mümkün mü? Ha, şey sarkıtarak inebilirsin. Sarkarak. Heh. Bırak kendini aşağıya. Hop. Aynen. Tutun oğlum. Tutun. Tutun oğlum. Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey olmadı.
Ha, iyi.
Çok güzel.
Oo.
Çok iyi durdum.
<laughs> Hiçbir şey olmadı. Tamam, indik aşağıya. Devam. Başka bir binaya çıkalım o zaman. Bir yerden tırmanarak.
Şuradan.
Şimdi burada çünkü her yerden tırmanarak çıkabiliyoruz ama şu hareket bu ne ya? <laughs> Böyle bir şey olamaz yani. Sen oyunu böyle yerlerde oynuyorsun. Yükseklerde oynaman lazım bu oyunu.
Tamam, öyle yapayım.
Yükseklerde. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik.
Bir yanımızda ölüm,
Bir yanımızda yar sevdik.
Bir değil bin bir kere
Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönen. Yeter ya.
<laughs> Yeter.
Tamam. Hadi ölüyorsun ha şu anda. Bak ilk defa böyle bir kırmızı ekran görüyorum. Bak ölüyorsun şu anda. Yavaş yavaş ölüm. Acılı bir ölüm şu anda. Kendine gel.
Vallahi ölüyorum.
Normale dön. Dön. Hayır.
Sıkıştım. Ne kadar süre öldüğümü de
Şey al, başı al. Ha, bak şimdi gene şey oldu. Oo, ne oluyor? Heh. Oo, güzel.
Ben yapıyorum bu açıyı.
Sen mi yapıyorsun? Oo, iyiymiş, tamam, güzel.
Bir daha yapayım mı
Bir daha in şey yap, açı yap bakalım. <laughs> Yüzüstü çakılacaksın oğlum şu anda. Göster yakından bize çakılışını görelim. <laughs> O neydi öyle? Mahvettin bizi ya.
Şöyle bakmam lazım. Hop.
Hop dön ve takla. Koş. Hı. <laughs> Bu ne ya?
Bir şey olmaz, güzel indik.
Bu olmadı ya. Güzel inmedik.
Mükemmel indik.
Olmadı. Neyse şuranın üstüne çık. Şuranın üstüne çık.
<laughs> Tamam hemen.
Hı, oraya. Alçak yerden çık. Aynen. Çık oradan. Hop aynen. Çık şimdi oranın üstüne. Tamamdır. Bekle şimdi bir dakika. Gitme bir yere. Döndür kamerayı. Kamerayı döndür. Orada değil hedefimiz. Hedefimiz.
Nere? Hedefimiz nere?
Bu tarafta. Doğru yerdesin de sen bir daha çık oraya.
Evet işte.
Düştün ama. Çık hop. Aynen. Tutun. Yukarı. Zımp, jump, lump. A ile yukarı yapacaksın galiba. Heh.
B. Aman X.
B, H, X. Düşme. Sola. Heh. Oraya bir güzel. İnme. İnme çocuğum. İnme. Bu taraftaydı değil mi gideceğimiz yer? Bir yere bir dakika.
Aynen.
Şu tarafa da bir baksana. Şuraya da bir bak.
Hayır bura bura.
Burası mı? Çık git git git.
Şuradan bir yere atla. Ha, şuraya atla demiştim.
Dur ha. Şuraya atlayacağız. Şuraya atlayabilir miyiz? Oraya.
Deneyeyim mi?
Atla deneyelim. Kendini zıplat. Hayır. Heh, şimdi. Hop. Atla. Almadı ya. Zıplatmıyorsun ki ileriye doğru. Yok mu öyle bir şey?
Yo, o kadar zıplayamaz ki.
Öyle vardır ya. <clears throat> Zıplar oğlum, oraya zıplar bu. Kesinlikle zıplar.
Böyle hızlıca bir yerlere konma olsaydı iyi olmaz mıydı böyle?
İyiydi. Burası, bu atlayış iyiydi mesela. Ben bir dakika bekle, bekle. Bekle. Bekle.
Nere?
Buradan şuraya atla işte. Şu normalde indiğin yere atla. Az önce çıktığın yere atla.
Ha tamam.
Tepeye yani şuraya. Hop çık oraya bakayım.
Yukarı çıkayım.
Kenardan yürüyor mu?
Bizde yürüme yoktur.
Hop. Yürüme yoktur. Biz de her yere çıkarız. Şimdi bu tabii bekle. Uçtun ya. Dur.
<laughs> Uçmayı öğren.
<laughs> Gördüm uçmayı.
Nereye? Ha şuraya.
Şuraya atla bakayım o uca. Çok tehlikeli bir şey. Aynen. Bakalım denk getirebileceğiz mi? Hop. Şimdi. Olduğun yerden atlıyorsun oğlum. Bu bir atlayış değil ki. Kendini bırakıyor bu. Atlaman gerekiyor.
Hangisi?
Jump.
Şu mu?
Jump yani. He?
Bu mu?
Evet. Mesela orada da onu kullanman lazımdı.
Ha tamam.
Yani bunu kullanacaksın. Sen bırakıyorsun kendini. Öyle bir atlayış olamaz yani.
Şu mu?
He bu.
<laughs> Bir tane daha var o.
He? Ya. <laughs>
Bak bak bak.
Sevgili gençler, beğenileri yapıştırmayı unutmayın. Abone olmayanların abone olmasını rica ediyorum. Bu arada bakalım Muhammed abi bize daha hangi çılgınlıkları gösterecek?
Hangi ölüşleri?
<laughs> Hangi ölüşleri gösterecek? Yeni bir parkurdayız. Bak burası güzele benziyor birazcık daha.
Bura.
Ha. Şöyle. Bak mesela oradan başlatacaksın, atlayacaksın oraya. Hop işte bu ya. Böyle şeyler. İyi başlamıştın. Kötü bitti. Şimdi şöyle başlat şuradan. Bak şurada gideceğin yerleri gösteriyor zaten zannedersem.
Şunun gibi mi? Aa, accept yapayım.
Bak aynen yaptın, tamamdır. Şimdi bak şuradan oraya zıplayacaksın. Diyor ki buradan, ama öyle değil ya.
Hayır yapacağım.
Abi bak.
Aynısını söyleyeceğim.
Bak kapatacağım şimdi oyunu. Adam gibi zıpla. Hop. Heh. Bu işte. Bu.
Buradan nereye?
Bas oraya, bekle, göreceğiz şimdi. Adımını at, göreceğiz. Dur bakayım, yaklaş bir. Göreceğiz.
Bence balkona.
Bence de balkona. Koş. Hop. Ama olmaz. Balkona öyle atlanmaz. Oraya tutunacaksın böyle. Bir daha. Başlat önce, dur. Heh, şimdi. Evet. Hop. Bu iyiydi. Güzeldi.
Orada atla, öyle yapmayacağım.
Balkona öyle atlanmaz. Hayır bak. Hep aynı atlayışı yapmak zorunda değilsin. Farklı şeyleri de var bunun. Bu sefer atlayıp tutacaksın balkonun ucundan. Atla. Bekle.
Heh, bekle, bekle ya.
Ya abi nasıl gidiyorsun?
Nasıl gidiyor?
Gidince de bu kendin bırakıyor. Sen başlatıyorsun.
Ben bırakayım. <laughs>
<laughs> Muhammed abi bu ekstrem spor kesinlikle bize göre değil arkadaşlar yani. Biz o yüzden oyununu bile oynayamıyoruz <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Demek ki o yüzden hemen atlayacaksın karşıya. Aynen bunu yapacaksın.
Aha.
Geri gel. Bak geri gel. Taklayı attın ya. Hiç durmadan o karşıya atlayacaksın.
Tamam.
Zaten bu sporda süreklilikle şey yapıyorlar.
Durmak yok.
Durmak yok. Aynen. Hop. Buradan da hop. Böyle değil lan. Bu ne be? Bir daha hop. Durma. <laughs> Bu tarafa niye gitti? Bir daha. Haydi olacak ya. Bırak, dur oğlum, ne yapıyorsun? Baştan bekle. Bekle. Heh. Şimdi koşuyoruz. Taklamızı atıyoruz.
Bir şey olmaz.
Bir daha baştan. Şimdi koşuyoruz. Bekle, geri gel. Koşuyoruz. Taklamızı atıyoruz. Durmuyoruz. Devam ediyoruz. Durdu ama neyse, geç bari oradan atla şimdi. Şimdi oraya tutunacaksın balkona. Hop işte bu.
Bir şey olmaz.
Oldu. Bir şey olmaz. Kalk bakayım, tamam.
En azından durduk.
Şimdi göreceğiz nereye gideceğimizi. Dur bakayım. Bir şeyler göreceğiz diye düşünüyorum. Burası çatıya mı çıkacaksın?
Aa, çatıya mı çıkacağım?
Çıkılır mı? Çık bakayım. Aa, yok artık. Şuraya atlar mı? Atlar oraya. Oraya atlar. Bak şu karşı balkona. Üstten ya. Sen şu anda bu eğitimi boşuna oynamışsın. Eğitimdeki şeyleri uygulamıyorsun. Heh. Şöyle bir şey. Ama hep yerdesin oğlum.
Uyguluyorum.
Uygulama böyle değil yani. Hep yerdesin. Acı çekiyor bu sporcu, öldü yani normalde çoktan. Bunun cenazesi kılındı. He he he. Bunu yaptığında ne oldu? <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Yukarı yukarı çık işte bak buradan da. Neyse aşağı indim, bir yer gösteriyor. Bak şimdi gücünü hiç toplayamadın daha.
Hayır hayır.
Burası doluyor normalde.
O güç değil. O ne kadar şey yaptın.
Bak onu o ilerledikçe yapıyor. Hiç ilerleyemedin işte daha. Ben gördüm daha önce oynadığım parkurda. Buraya çıktım mı biraz şey yapar. Dokun oraya bakayım. <clears throat> Burası aynen dokun oraya.
Hilesini buldum.
Oraya dokun. Oraya dokunsana, bir şey açılacak. Oraya dokun. Kurban oldum. Kurban oldum. Heh. Merdivenden değil ya, bu ne? <clears throat> Heh.
Bilerek indim.
Yukarıya. Yukarıya. <clears throat> Olmaz öyle. Görmüyoruz şu anda zaten ne yaptığını. Nereden çıkmıştın az önce? Şuradan mı?
Şuradan.
Heh. Bir daha karşıya. Doğru mu? Zıpla. Heh. Oradan da yukarı. Heh, çıktı. Şuna bir dokun bakalım. Tamam, bekle bir dokun. Bir şey açılacak ya da bir şey göreceğiz galiba. Dokunduk mu?
Dokun.
Dokun.
Ha bunu ha oraya ileriye diyor.
<laughs> Heh, gördün mü?
Aa, devamı var.
Heh. Devam var işte oğlum, anlasana. Parkur yapacağız işte. Parkur yapacağız ama sen parkur yapıyormuşçasına oynamıyorsun. Heh. <laughs> Bu ne ya? Kapat şu oyunu, kapat Allah aşkına.
Hayır baba, burası çok güzel ama.
Vallahi kapat. Çok güzel ama yapmıyorsun ki o güzellikte. Atla hop. Şimdi durmadan hemen oraya tutun.
Yo, direkt atlanmıyor.
Ver şu oyunu bana ya, ver. Ver şunu bana.
Sen tuşları bilmezsin.
Bırak. Atlarım ben ya.
Hiçbir şeye basmıyor.
Dur.
Açacak yapacaksın daha.
Dur. Açıp nasıl yapıyoruz?
Atacaksın yani parkur.
Böyle mi? Açtım mı?
Hayır, açamadım.
Açmadım. Nasıl açıyorum? Söylesene.
Oradakine basacaksın.
Neye basacağım oğlum? Ha, şuna mı? Heh.
Ha.
Tamam, açtım. Heh. Şimdi atlayayım da görsen. Dur.
Hiç yapamayacak.
Dur. Takla mı yapacağız?
Arkadaşlar hiç yapamaz.
Oh, gördün mü nasıl atladım?
Kesinlikle.
En azından düşmedim şey gibi, sen gibi.
Çünkü sürekli bastın.
Düşmedim ya. Aşağı düştüm, dur.
Aç.
Bir dakika.
Parkuru aç.
Açıyorum. Açtım parkuru. Olmadı. Bir dakika. Ben yapacağım bu işi oğlum.
Sen enerjini toplamıyor ki, staminan boş.
Stamina stamina. Dur.
Stamina niye?
Şimdi şöyle. Şöyle ki açtım. Tamam mı?
Açtım.
Şimdi bekle. Stamina. Oğlum niye böyle bakış açısı? Heh, şöyle.
Sen öyle bakıyorsun.
Hop şöyle. Şöyle yapalım. Aynen. Şimdi şuradan oraya gideceğim. Ya hiçbir şey olmuyor be. Bırak kapat şu oyunu da ya.
Sen yapamıyorsun. <laughs> Kesin.
Kapat. Sen de yapamıyorsun.
Kesin.
Oynayamıyorsun sen de.
Beni izle, beni izle, beni izle.
Hiç bırak ya. Oradan atlayaman lazım balkona hiç durmadan. Sevgili gençler, Muhammed abiyle beraber STORROR Parkour Pro oynadık. Bu oyunu biraz böyle oynamak gerekiyor. Birazcık bu oyunda zaman harcamak gerekiyor ki atlayış mekaniklerini çözmek gerekiyor. Bizim için ilk deneyimdi bu. Muhammed Alp de görmüş olduğunuz gibi bayağı ölümüne atlayışlar yaptı.
Aslında güzel atlıyorum.
<laughs> Güzel atladığın yerler de var. Onun da bir şey demiyorum ama bu oyuna biraz mesai harcamak gerekiyor. Biz mesai harcamadan direkt başladık gençler. Ama oyun güzel, eğlenceli bir oyun. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili gençler kanalımıza. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.